Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Aşağıdaki bazı gıdaların derin dondurucuda saklama dereceleri verilmiştir. Yukarıdaki ürünler eksi 10 ile eksi 14 derece arasında çalışan derin dondurucuya konuluyor. Buna göre hangi gıdalar dondurucuda bozulmadan tüketilebilir? Arkadaşlar eksi kök 10'u ben nasıl yazarım? Eksi kök 100 diye yazabilirim. Eksi 14'ü nasıl yazarım? Eksi kök 196 diye yazabilirim. Peki arkadaşlar bunları da kök içine alalım. Bunu kök içine alsam 64, 64'ü 3'e çarpsam eksi kök 192 eder. 6'nın karesi de içeri girer. 36 2 ile çarptım. Kök 72 eder. Eksi tabi dışarıda var. Bunu da içeri alsam 16. 16'yı 7 ile çarparsam ne olur arkadaşlar? 16'yı 7 ile çarpsam 112 eder. Peki arkadaşlar benden ne istiyordu? Eksi 100 ile eksi kök 196 arasında olması lazım. Bakın bu balık bozulur. 192 dondurucuda sağlam kalır. Kök 72 de bozulur. Kök 112 sağlam kalır. Yani burada anlaşılan tavuk ve meyve sağlam kalır. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan. Ofansif Hoca ile matematik kolaylaşır, netler artar. Videonun devamı için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım.